Kızlarını alacağım dedi bana. Zafer'i öldürdüm galiba. Haluk öylece yatıyor hareketsiz.
Aşkım ne yaptın?
Her şey senin yüzünden ya. Allah belanı versin senin. Her şey senin yüzünden.
Ben söz veriyorum, annenizi size getireceğim.
Şu anda düşünmemiz gereken tek şey Güneş ve kızları.
Hayır Ahmet. Bütün bu yaşadıklarımızın sebebi onlar zaten.
Ölmemişsin.
Annemin başına neler geldi sen biliyor musun? Sen hala bu adamın başındasın. Yürü dedim sana, bak seni döverim.
Şikayetçi olmayacaksın.
Ya Güneş hapisten kurtulamazsa? Ya Haluk'un gücü onu kurtarmaya yetmezse? Bunu hiç düşündün mü Ahmet? Ya Güneş'in kızları? Onlara ne olacak?
Para istemiyorum. Kızların velayetini istiyorum.